Merhaba herkese.
Evet, bugün bir Şubat, e, saat on civarı şu anda.
Evet, Ottawa'da sabah on.
Ottawa'dayız.
Ee,
Size biraz manzarayı gösterelim istedik. Bu şu an Rideau Kanal üstünde bir köprüdeyiz.
evet. Aslında altımız nehir normalde.
E, Rideau, Rideau Nehri.
Rideau Nehri ama şu an çok soğuk olduğu için e, özellikle Ocak ve Şubat aylarında böyle donuyormuş.
Nehir tamamen donuyor.
Nehir tamamen donuyor. Üstünde insanlar buz pateniyle geçerek böyle hem spor yapıyorlar hem bir yerden bir yere giderken bu kanalı kullanıyorlar.
Evet. Hemen karşıda bakın parlamento binası e, ve hükümet binaları. Şu sol ağaçların arkasında gibi ve tam karşıda kalıyor. Şu sağımızda şu an Ottawa Üniversitesi. E, gerçekten çok büyük bir kampüsü var.
Kampüsünün bir bölümü o daha.
Bir bölümü, arka tarafları da kampüs. Evet, şöyle gelin. Biraz köprünün diğer tarafına da bakalım. Evet.
Evet, burada da kilit asma akımı devam ediyor. Avrupa'da da çok vardı biliyorsunuz bunlardan. Görmüşsünüzdür mutlaka. Mert'cim bu kilitleri de göster istersen.
Evet, çok amacını bilmiyoruz ama bizde genelde bir dilek tutulduğu zaman asılır.
Burada da evet.
Evet, manzara çok güzel. Sizi biraz baş başa bırakalım manzarayla.
Dün eksi bir sıfır derecelerdeydi. Bugün tam tersi bir hava var. Eksi on üçe düştü bir anda bugün. Güneş var ama gerçekten soğuk.
E, bu aylarda sıfır derece e, sıcak bir hissediliyor.
Evet.
Yani sıfır olduğu zaman hava sıcak gibi düşünülüyor.
Sıfır, eksi bir güzel havalar diyoruz buralarda artık. Biz de, biz de alıştık.
Evet.
Ama bugün gerçekten soğuk. Güneş olmayınca gölgelerde gerçekten üşüyoruz. Görüşmek üzere.